Bu arada herkese merhabalar. YouTube'un Fırını Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Bu videomda en güzelinden albenili Antep özel nasıl yapılır bunu öğreneceksiniz. Videoya başlamadan önce videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, Antep özel yapımına başlıyorum. Kullanacak olduğum tepsi yirmi beşe otuz beş. Tepsiden biraz geniş bir şekilde kestim. on yaprak yufkam var. Evet, bu görmüş olduğunuzda baklava yufkasını kıydım. Daha sonra içerisine bir miktar fıstık koydum. Bu tatlımızı dolgun göstermek için kullanılıyor. Şöyle her tarafına eşit bir şekilde atıyorum. Evet. Bunu attıktan sonra da üstüne fıstık atıyorum. Evet, fıstığını attıktan sonra da şöyle bir, şöyle iki sarıyorum. Bıçakla kesiyorum. Kesip şöyle bu tarafa doğru alıyorum. Şöyle bir, şöyle iki. Evet, bu tepsiye göre keseceğimiz için şöyle tepsiyi ölçüp şöyle bir basıyorum. Keseceğim yerler belli olsun diye. Şöyle siz de görebilirsiniz. Ekranı kapatmayalım. Evet, kesme işlemini yaptım. Şimdi şöyle güzelce tepsime sırayla döşüyorum.
Evet, tatlımı tepsiye döşedikten sonra da şöyle düz bir şeyle tatlımı bir eziyorum. Evet. Bu taraftan ezelim. Evet, tatlımı da dilimleme işlemini de tamamladım. Şimdi tatlımı süpürgeyle böyle yağ veriyorum. Buna yaklaşık üç yüz gram, üç yüz elli gram kadar yağ vereceğim. üç yüz elli gram ancak olur herhalde. üç yüz gram az olabilir. Böyle yağın her tarafına nüfuz etmesini sağlıyorum. Şöyle bir yarım saat yağla dinlendirip ardından pişirmeye vereceğim. Evet, tatlımı pişirdim. Gördüğünüz gibi yüz seksen derecede yirmi beş dakika pişirdim. Şimdi tatlıma şerbet vereceğim. Nar gibi de kızardı maşallah tatlım. Sıcak tatlıya sıcak şerbet uyguluyoruz bu arada. Evet, şimdi tatlımın soğumasını bekleyeceğim. Evet, tatlım biraz şerbetini çektikten sonra üstüne şöyle Antep fıstığı atıp bir süslemesini yapıyorum. Evet, bundan sonra sunuma hazır. Henüz soğumadı tatlım. Yalnız sizin için bir dilim çıkartıp göstereceğim. Şöyle daldıralım buradan. Şöyle tatlımı yakından inceleyebilirsiniz. Tatlımız bu şekilde. İp incecik, çok güzel bir spesiyel tatlı. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Çünkü ben bir veya iki dilim yerim, o kadar ikram ediyorum genelde. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Sanal fırında kalın. Hoşça kalın.